Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber orijinal yayınlarının 11. sınıf soru bankasını çözdüğümüz video serimizde şimdi ikinci dereceden iki bilinmeyenli denklemlerin ikinci testindeyiz. Hemen başlayalım. O sırada siz de kanala abone olup yorum atıp like atmayı unutmayın. Şimdi gençler birinci soruda x eksi y'nin 6 ve x kare eksi y karenin 72 olduğunu söylemiş bana. O zaman burası x eksi y çarpı x artı y diye iki kare farkı var mı burada? Var. Hocam x eksi y'nin 6 olduğunu biliyorsam o zaman x artı y'nin 12 olması gerekiyor. Hemen yazıyorum. X artı y eşittir 12. X eksi y eşittir 6 oluyor. Taraf tarafa toplarsam bunlar gitti. 2x 18 geldi. X buradan 9'muş. X 9 ise y'nin de 3 olması gerekiyor. Ceyhan doğru cevap. Şimdi ikinci soruya geldiğim zaman x eşittir y artı 2 demiş. Hocam o zaman x yerine y artı 2 yazarsam ben burada y artı 2'nin karesi artı y kare eşittir 10'muş. Peki burası ne yapıyor hocam? Y kare artı 4y artı 4 artı y kare eşittir 10 geldi. Yani 2y kare artı 4y at bu 10'u da karşıya eksi 10 olarak geliyor. Yani eksi 6 eşittir 0. Yani bunlar tarafı böyle bir 2'ye bölelim. Hocam y kare artı 2y eksi 3 eşittir 0. Y'ye y ayırdım. 3'e 1 ayırdım. Artı 2'ye lazım olduğu için artı 3'e eksi 1 versem. Bu şekilde y artı 3'e y eksi 1 olacak mı? Olacak. Eşittir 0 dedim. Hocam o zaman buradan baktığımızda şimdi olay neye dönüyor? Y eşittir eksi 3 ve y eşittir 1 olacak mı? Olacak. Şimdi y madem eksi 3, eksi 3 artı 2 eksi 1 yaptığına göre demek ki eksi 1'e eksi 3 noktası olacakmış. Ve y yerine 1 yazdığım zaman da 1 artı 2 3 yapıyor. X buradan 3 yapıyor. Yani 1'e 3 noktası olması gerekiyormuş. Bu şekilde baktım. Daha doğrusu 3'e 1 olması gerekiyor. X 3, Y 1 olduğu için Bursa doğru cevap. Şimdi 3. soruya geldiğimiz zaman x artı y eşittir 6, x çarpı y eşittir 8. Denklem sistemini sağlayan x değerler toplamı kaçtır? Hocam şimdi x çarpı y'nin 8 olduğunu söylüyor ya. At bakalım bunu bir karşıya. X dediğimiz ifade 6 eksi y oluyor. X eşittir 6 eksi y ise yazalım yerine 6 eksi y çarpı y eşittir 8 oldu. Peki dağıtıyorum hemen. Hocam 6y eksi y kare eşittir 8. At hepsini karşıya. Y kare eksi 6y artı 8 eşittir 0 geldi. 4'e 2 ayırsam y'ye y desem. Eksi 4'e eksi 2 diyecek miyim? Evet. O zaman y eksi 4'e y eksi 2 diye şeklinde çarpanlarına ayrıldı. O zaman y buradan 4 ve y buradan 2 gelmiş oldu hocam. Eğer y 2 ise x'imizin 4 olması lazım. Ve eğer y 4 ise x'imizin 2 olması lazım. X'in toplamlarını soruyor. Bursa doğru cevap. Şimdi dördüncü soruya geldiğim zaman x kare eksi x eksi 2 eşittir 0 demiş. Hocam bunu çarpanlarına ayırdım. 2'ye 1 dedim. X'e x dedim.
Burası eksi 2, burası artı 1 olacak. Yani x artı 1 çarpı x eksi 2 olması gerekiyor. Eşittir 0. Ve buradan x dediğimiz ifade eksi 1 ve x dediğimiz ifade 2 gelecek. Hocam eğer x eksi 1 ise y'nin 4 olması lazım. 3'ü yakalatabilmek için. Eğer x 2 ise y'nin 1 olması lazım. Sana y'nin değerleri toplamı demiş. 5 yapıyor. Adana doğru cevap. Şimdi 5. soruda x kare eksi 4y kare eşittir 1'miş ve x artı 2y eşittir 1'miş. Hocam ben diyorum ki burada 2 kare farkı var. Burayı x'e x ve 2y'ye 2y gibi düşünsem x eksi 2y ve x artı 2y şeklinde 2 kare farkı var mı? Var. Bu 1'e eşitmiş. Hocam zaten sana x artı 2y'nin 1 olması gerektiğini söylemiş. O zaman x eksi 2y'nin de 1 olması gerekiyor. X eksi 2 eşittir 1. X artı 2y eşittir 1. Taraf tarafa topla. Bunlar gitti. 2x eşittir 2. X buradan 1 geldi. Hocam x 1 ise eksi 2'ye ya da 2'ye hiç önemli değil. Bunlar 0 oluyormuş. O zaman y de buradan 0 geliyor. Ceyhan doğru cevap. Şimdi 6. soruda x eksi y kare eşittir 0 demiş. At bunu buraya. O zaman x dediğimiz ifade y kare olur mu? Olur. O zaman burası y kare artı y eksi 6 eşittir 0 oldu. 3'e 2 ayırırım. Eksi 3'e artı 2 verirsem artı y'yi yakalatamam. O zaman artı 3'e eksi 2 vereceğim. Yani y artı 3'e y eksi 2 şeklinde çarpanlarına ayrılıyor hocam. Ve y buradan eksi 3, y de buradan 2 gelecek. Şimdi sana diyor ki y eşittir eksi 3. Eğer y eksi 3 ise al karesini, x buradan 9 gelir. Y eşittir 2 ise al karesini, x buradan 4 gelir. Topla diyor, 13 yapıyor. Ceyhan doğru cevap. Şimdi 7. sorumuzda bize diyor ki x kare eksi 4x artı 4 ve y kare eksi 6y artı 9. Hocam bu direkt olarak x eksi 2'nin karesi ve bu da direkt olarak y eksi 3'ün karesi demek. Eşittir 0'mış. Bir sayının karesiyle başka bir sayının karesini topladığımda sonuç her zaman pozitif yapar. Neden? Çünkü bunun eksi olma, bunun da eksi olma ihtimali yok. İkisi de artı ve topladığımda pozitif olur. Ama 0 diyor. O zaman hocam şöyle bir durum var. İkisinin de 0 olması gerekiyor ki sonucum 0 olsun. Ha, bu sıfırken bunun artı olma ihtimali var mı? Yok. O zaman yine pozitif olur. 0 olmaz. O zaman x'in 2 gelmesi lazım 0 olması için. Y'nin de 3 gelmesi gerekiyor. Topla diyor. Denizli doğru cevap. Şimdi 8. soruda bakın x kare ve 6x'i şu şekilde yan yana düzenleyerek yazalım mı? 6x artı, kesin buraya bir şey gelecek de bakalım ne gelecek acaba? Y kareyi düzenlemeye devam edelim. Y kare artı 8y artı yine bir şey gelecek de ne gelecek acaba? Eşittir 0 oluyor. Şimdi düşündüm.
Ya burada x artı 3'ün karesi veya x eksi 3'ün karesinde 6x yakalatırım. Artı 6x olması gerektiği için demek ki x artı 3'ün karesi olabilir mi? Olabilir. O zaman hocam artı 3'ün karesi yani şurası 9 oldu mu? Oldu. Peki ben diyorum ki ya burada y artı 4'ün karesini yakalatabilirim aslında 8y'ye gelmesi için. O zaman buraya da 16 versem olur mu? Olur. Bak bakayım 9 16'nın toplamı da 25'i verdi mi? Verdi. Yani denklemi hiçbir şekilde bozmamış oldum. Çok iyi. O zaman burası x artı 3'ün karesi ve burası da y artı 4'ün karesi olmuş oldu. O zaman x buradan eksi 3 ve y buradan eksi 4 olması gerekiyor. Sana bunları çarp diyor. Adana doğru cevap. Şimdi 9. soruya geldiğimiz zaman ben burada bir tane 2x kare gördüm. Ya 2x kare birazcık işimi bozacak gibi. Niye? Çünkü şurada x kare olsaydı. Bak bir de eksi 2xy var. Ya bir de artı y kare var. Burası x eksi y'nin karesi olacaktı. Tadından yenmeyecek. Tamam öyle yapayım o zaman. Ne gerek var ki? Artı x kare diye ayrı tut. O zaman burayı kullandım. Ne kaldı? Şurası x eksi y'nin karesi ya. Artı hocam x kare kaldı bir tane. Eksi 2x kaldı ve artı 1 kaldı. Ya bu da x eksi 1'in karesi. X eksi 1'in karesinde yazdım. Bak burası 0 oldu. Çok güzel. O zaman x buradan y demekmiş ve x buradan 1 demekmiş. X 1 olduğuna göre demek ki y de 1. Toplamları da 2. Bursa doğru cevap. Şimdi 10. soruya geldiğim zaman x kare eksi y kare eşittir 11 demiş. Ve 2x kare artı y kareye de 64 demiş. Hocam şimdi burası 2 kare farkı falan filan var da ne işime yarayacak bilemiyorum. Ama şuradan taraf tarafa toplasam şu eksi y kare ile artı y kare gider sanki. Gider. Topladım 3x kare. 64 ile 11'i topladım. 75. O zaman sadeleştirdim. X kare buradan 25. Yani hocam x ya 5 ya da eksi 5 değerini alıyor. He, çok güzel. Bak şimdi ne geldi? X kare 25 mi? Evet. O zaman y karenin de 14 olması gerekiyor ki 25 eksi 14 11 olsun. Y kare 14 ise y dediğim ifade ya kök 14 ya da eksi kök 14 olacak. Hocam sana diyor ki sonuçta x kare eksi y kare. Yani x yerine 5 yazsam da 25, eksi 5 yazsam da 25 olacağı için eksi 5'e eksi kök 14. Ondan sonra eksi 5'e artı kök 14. Yazabilir miyim? Yazabilirim. 5'e eksi kök 14 ve 5'e artı kök 14 diye bu şekilde de yazabilirim. O zaman çözüm kümem buradaki 4 eleman olmuş oluyor. Adana doğru cevap. Şimdi 11. soruya geldiğim zaman x kare eksi 3xy artı y kare vermiş. X kare eksi xy artı y kare vermiş. Ben diyorum ki gelin bunları taraf tarafa toplayalım. Toplayınca ne geldi? 2x kare eksi 4xy artı 2y kare eşittir 8. Hocam her tarafı da 2'ye böleyim mi?
X kare eksi 2xy artı y kare eşittir 4. Bak bu bana neyi gösterdi biliyor musun? X eksi y'nin karesi eşittir 4. Peki o zaman x eksi y dediğimiz ifade ya 2 olacak ya da x eksi y dediğimiz ifade eksi 2 olacak. Peki hocam. Hocam şimdi at bunu buraya. X dediğimiz ifade y artı 2 geliyor ve x dediğimiz ifade y eksi 2 mi geliyor? Sonra hocam bir de şuraya bakalım mı? Burayı eksiyle çarptığımız zaman taraf tarafa topla bakalım. Eksi 2 eksi y dediğimiz ifade 0. Yani x çarpı y 0 mı? Evet. O zaman hocam buradan neyi anladım biliyor musun? Ya x ya y, ikisinden biri 0 olacak. O zaman y 0 ise x2 ya da x 0 ise y eksi 2 olacak. Buraya bakıyorum. Y 0 ise x eksi 2 ya da x 0 ise y'nin 2 olması gerekiyor. O zaman x'in alabileceği değerler 2 var, 0 var, eksi 2 var. Topla hepsini 0 yapıyor. Adana doğru cevap. Şimdi 12. soruya geldiğimiz zaman gençler x eksi y'ler zaten ortak değil mi? Gel her tarafı birbirine bölelim. Bunlar gittiğine göre x bölü y eşittir 5 bölü 4 geldi mi? Geldi. O zaman buradan x'e 5k ve y'ye de 4k diyeyim mi? Diyeyim hocam. O zaman x buradan neymiş? 5k çarpı 5k eksi 4k'dan k, yani 5k kare eşittir 5 ve aynı mantıktan y'ye 4k demiş oluyorum. 4k çarpı k eşittir 4k kare yani 4. O zaman hocam k kare buradan 1 geliyor. K ya 1 olacak ya da eksi 1 olacak. Eğer k 1 ise 5'e 4 noktaları, eğer k eksi 1 ise eksi 5'e eksi 4 noktaları olması gerekiyor. Bu şekilde Ceyhan doğru cevap oluyor. Evet gençler, ikinci testimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda üçüncü testimizde görüşürüz. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.